Ey gül, ey gül sen baharın ta kendisisin. Sen baharda açan ilk kar çiçeği gibisin. Kalbime ulaşan sanki bir akarsu gibisin. Ruhumun derinliklerine inen bir akarsu gibisin sen. Yokluğun bu diyarları yavan gösteriyor ey gül. Sensiz doğan güneş sanki eskisi gibi ısıtmıyor. Yağan yağmurlara pencereden bakıyorum. Sanki eskisi gibi beni serinletmiyor ey gül. Bizim bu akan derenin akışı ninni gibi gelirdi hep bize. Senin yokluğun var ya öyle bir zor ki. Sanki suyun akışı değişti ey gül. Bu bahar sanki yoncalar yeşil değildir sensiz. Ağaçlar çiçek açmış öyle güzel ki. Sanki ruhumun derinliklerini okşar gibiler. Lakin yokluğun hüzündür bana. Sanki yeşil gözlü baykuşun ötüşü bile değişti ey canı canan. İsmini kazıdığım koca çınar ağacı bile gölgesi azalmış gibi. Esen o akşamın ılık rüzgarı çınarın yapraklarına vurmuyor gibi. Beraber topladığımız papatyalar bile sensiz sanki solmuş gibiler. Aşk dedikleri bu olsa gerek. Bütün gezdiğim ıssız diyarları ve dahi kalabalık caddeleri senin hayalinle yürürüm ey gül. Hayal bu sınır tanımaz ki. Vapurda martılara attığımız simitler ne güzeldi o günler. Ama benim gönlüm bir martının uçuşu kadar hür değil ki. Sanki sensiz kalbime zincir vurulmuş gibi ey gül. Kerem misali gezdiğim bahçelerde, gördüğüm yapraklarda senin hayalini görürüm ey güzel didar. Senin yokluğun varlığından da çoğalmış gönlümde. Mecnun gibi dolaşırım da lakin seni bulamam. Sanki çöllerde susuz kalmış serap görür gibiyim seni her yerde. Yollarımız gider mevaya doğru, yollarımız gider mevaya doğru.